Evet arkadaşlar, bugün sizlere en son kesmiş olduğum kotun şapkasının kesimini bırakmıştım. Sizlere bu videomda da kotumun şapkasının tarifini vereceğim. Bir önceki videomda kot ceketimizin kesimini bulabilirsiniz. Beni Instagram ve Facebook'tan takip eden arkadaşlarım, bugün biraz sesimle ilgili bir rahatsızlığım da olduğu için bu sesimle ilgili de kusuruma bakmanızı rica ediyorum. Ve sizlere bugün de bu şapkanın tarifini vermeye çalışacağım. Hadi artık kumaşımızın başına oturuyoruz. Şimdi kotumuz kesimini yapmıştık. Ne yapıyorduk? Biz her zamanki gibi pratik dikiş kanalımızda pratik bir şekilde bunun tarifini sizlere veriyorum. Şimdi ceketimizin ilk önce fermuar dikeceğiniz veya da düğme yapacağınız yeri bu şekilde geriye çeviriyorsunuz. Yani şapkanızın yapım aşamasını burayı çevirmeden asla yapamazsınız. Şimdi ne yapıyoruz? Önümüz, bakın yaka kısmımızı düğme yerlerini çevirdiğimizde ikisini birbirine getiriyorum. Omuzlarımı, omuzları hemen üst üste koyuyorum ve omuzlarımı iğneliyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, yakamın bu boyutunu bu şekilde ayarlıyorum. Bakın yani yakamı ne yaptım? Şöyle koyuyorum. Omuzlarını birleştirdim. Burası arka ensemiz. Burası da ön fermuar ya da düğme dikeceğimiz yer. Şimdi ben kumaşımı alıyorum. Kumaşımı kestim. Siz de bu şekilde şimdi kumaşımı iki katlı, bakın iki katlı kumaşım. Ben ilk önce bunu kestim, ayarladım. Siz de nasıl olduğunun, yani bunun kesim aşamasındaki tarifini de size şu şekilde vereceğim. Bakın nasıl ölçüyoruz. Düğme yerini koydunuz. Burada da şuraya bir dikiş payı, şapkamızın arkasındaki dikiş payını işaretliyorum. Burası şapkamın dikiş yeri. Yakamın arka ensedeki dikiş yerimi buraya koyuyorum. Bakın kumaşımı ne kadar keseceğinizi bu şekilde ayarlayacaksınız. Şöyle iğneliyorum. Burası yakamın yeri, yani arka ensedeki dikiş yeri. Şimdi omuzumu koyuyorum. Omzu koydum. Elimle şapkamın da bakın kıvrımlı yeri. Ne yaptık? Şapkamızda şimdi dikiş yerini hesaba katıyorum. Bakın Bu da benim çevirme yerim. Yani şapkamın önde çevirme yeri. Ne yaptım? Bu şekilde ölçümünü, yani yapacağınız şapkanın ne kadar bir kumaşa ihtiyacınız olduğunu bu şekilde iki katlı kumaşınız, bakın iki katlı, tek değil. Bu ölçümü neden iki katlı? Ön ve arkayı da yakayı iki katladık. Kumaşımızı da iki katladık. Buradaki dikiş payını da hesaba katarak, çünkü şapkamızın bitim aşaması düğmemizin bitim aşamasıyla aynı olacak. Ne yapıyorum? Bakın bunu da buraya koyuyorum. Şapkamın, yani bana kumaşının ne kadar geldiğini bu şekilde hesap ediyorum. Şimdi ne yaptık? Kumaşımızı ayarladık. Yani şapkamızın bizim kumaşımızın ne kadar olduğunu öğrendik. Evet, hadi gelin şimdi de şapkamızı bu şekilde şimdi ne kadar kestiğimi gösteriyorum. Ben biraz büyük yaptım. Hani hem dikiş paylarını hesap ederek yanlardan, çünkü buradan da dikilecek, arkadan ve önden de dikiş olacağı için şimdi ne kadar, her zaman için, çünkü videolarımın altında soruyorsunuz ne kadar yaptın. Bu kırk beş boyu, şapkamın şu anki boyu kırk beş. Siz bundan daha büyük de yapabilirsiniz. Bu kumaşınızın elinizdekine göre de hareket edebilirsiniz. otuz üç. Şimdi eğer çocuklara yapıyorsanız çocuklarınkini biraz daha küçük yapabilirsiniz. Yani boyunu biraz daha çocuklarda küçültebilirsiniz. Şimdi hadi gelin neresinden dikeceğiz? Şapkamın önü burası. Şapkamın arkası burası. Ben arka kısmını şu şekilde işaretliyorum. Dikiş payını şöyle, evet, sabunumla ve bu sabunla işaretlediğim yeri makinede dikeceğim yer. Bakın burası benim makinede dikeceğim yer. Evet, iğnelerimi burayı dikiyorum. Buradan şimdi de aşağı kısmı dikeceğim yeri iğneliyorum. Evet, şimdi makinede dikeceğim yeri ne yaptım? İğneledim. Artık hadi gelin ben bunu makineden şu kısmı yuvarlak bir şekilde, bakın şurayı yuvarlak bir şekilde dikin. Buraya kadar dikiyorsunuz. Şapkanızın önü bu kısım, arkası da bu kısım. Yani siz şapkanızın ön kısmını şu an dikmiyorsunuz. Ben burayı, arkayı dikiyorum.
Evet, şapkamızın arka kısmından böyle ensedeki tepe kısmını da yuvarlak yapıp makinede diktim ve kenarlarının sülfülesini de yaptım. Hadi bakın şimdi şöyle bir göstereyim. Gördüğünüz gibi şapkamızın bu şekilde dikmiş bulunmaktayız. Şimdi yeni geldi ön kısmına ve ön kısmını da çeviriyorum, şöyle ayarlıyorum. Ön kısmını da hemen bu şekilde katlayarak şöyle videonun önüne getiriyorum. Bakın şapkamı ister bakın ister bu şekilde, hiç fark etmez. Bu size kalmış. İster tek şekilde kenarını sülfüle yaparak kenar kısmını da sülfüle yaptıktan sonra makinede da bu şekilde kıvırarak şapkanızın ön kısmını dikiyoruz. Evet, ben şimdi sülfülemi yaptım. Artık kenarlarını kıvırmaya başlıyorum. Şimdi dediğim gibi istediğiniz şekilde, hiç fark etmez. İsterseniz bu şekilde, isterseniz direkt yaparak şapkanızın ön kısmını bu şekilde dikebilirsiniz. Evet, ben şimdi makinede iğneliyorum. Ama bakın şimdi yine aynı şeyi yapıyorum. Tersten iğnelenmez. Neden? Makinede çünkü bu şekilde dikeceğim ve iğnemi rahat alabilmek için bu şekilde kıvırma işlemimi yaparken iğnemin top kısmını arka kısımda bırakıyorum ki makinede ben iğnemi rahatlıkla alabileyim. Evet, şimdi şapkamın ön kısmını iğneleme işlemini tamamladım ve şimdi şapkamın ön kısmının da dikişini makinede dikiyorum. Hadi siz de makinenizin başında şapkanızın önünü dikin. Şapkanızın dikim işlemini yaparken makinenizin ayarını, ayak kısmını bu şekilde kenardan dikmeyi ihmal etmeyin. Hem dikişinizin düzgünlüğü hem kenardaki bu kısmın kalkmaması için bu şekilde tutarsanız sizin için daha güzel bir dikiş olur. Evet, şapkamızın önünü diktik. Bakın şapkamız şu anda hazır. Artık cekete arka kısmını da şöyle elimizle düzeltiyoruz. Şapkamız şu anda hazır. Artık bedene, ceketimize şapkamızı dikmeye geldi sıra. Evet, şimdi bakın ceketimizi alıyoruz elimize. Şimdi ceketimizin tersi. Burası düz kısmı. Aynı şekilde şapkamızı da düzü düze yerleştiriyorum. Bu şekilde ve ön düğme yerimiz nasıl yapılacaktı? Katlanmış bir şekilde uç kısmına hemen İğnemi elime alıyorum. Bakın gördüğünüz gibi ön düğme yeri katlı bir şekilde şapkamızın kenarından hemen iğnelemeye başlıyorum. Burası bizim dikiş yerimiz. İlk önce iki önü, bakın iki önü ayarlayın. Mutlaka bunu bu şekilde yapın. Oldu ya şapkanızda fazlalık çıkarsa, bunu neden söylüyorum? Bugün biraz rahatsızım, boğazımdan zor da konuşuyorum ama kusuruma bakmayın. Bakın bunun sebebi iki önleri, iki önleri yapmamanızın sebebi arada eğer bir fazlalığınız çıkarsa bunu pile halinde bu yakanın bu kısımlarını dağıtabilirsiniz. Yani ilk önce bir önü bir öne iğneleyin. Arada enseyi de bakın tam arka enseyi de burayı da iğneleyin. Ben şimdi hemen arka enseyi de iğneliyorum. Bakın arka orta, yani arka orta. Oldu ya, burada biraz fazlalığınız var. Bu omuz kısımlarında bu şapkanızı hafif hafif ya büzerek ya küçük pileler yaparak dağıtabilirsiniz. Oldu ya, bakın bunu da atlamadan geçmeyeyim. Şapkanızı illa bu ön kısımda diyelim ki siz farklı yapacaksınız. Şapkanızın ön kısmından başlamayıp şapkayı bu şekilde bakın yarıdan da başlayabilirsiniz. Bunu unutmayın. Bu illa sıfır buradan başlanmak zorunda değil. Yani şapkaları illa birebir büyük yapmak zorunda değilsiniz. Arkada da kalacağı zaman ne yaparsınız? Düğme iliğinizden bir beş santim geriden de şapkayı yerleştirebilirsiniz. Benim modelimde bu birebir olduğu için ben bunu birebir olan yere yerleştiriyorum. Siz eğer birebir olmayan yerden yapacaksanız geriden de şapkanızı yerleştirebilirsiniz. Evet, şapkamızı yerleştirdik. Gördüğünüz gibi şapkamızı ense kısmımıza bakın iğneyle yerleştirdik. Şimdi bu iğnelediğimiz yere hemen makinede dikiyorum. Evet, ne yaptık? Ensemizi de şapkamızı, ceketimizin dikim işlemini tamamladık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda da sizlere şapka dikiminin tarifini verdim. Şapka dikiminin tarifini verdim ve videomuzda da bugün de bu şekilde sizlere basit, pratik bir şekilde ceketinize, çocuklarınızın gocuklarına, kendinize, kıyafetlerinize şapka dikimini bu videomla da göstermiş bulunmaktayım. Beni Instagram ve Facebook adreslerimden takip edip bana mesaj bölümünden ulaşıp takıldığınız yerleri, istediğiniz modelleri, anlamadığınız yerleri sorabilirsiniz. Nur'un Dikiş Evi olarak Pratik Dikiş kanalımda sizlere Dikiş öğretiyorum. Evinizde oturduğunuz yerden kıyafetlerinizi, çocuklarınıza kıyafetleri benim kanalımda bütün adım adım bulabilirsiniz. iki yüzü aşkın videomla sizlere bugüne kadar dikiş tariflerimle her türlü elinizdeki evinizdeki kıyafetlerinizi dikebilmenizi gösterdim. Bugünden sonra da sizlere, bu videomdan sonra da sizlere dikişlerimle, tariflerimle devam edeceğim. Kanalıma abone olup beni takip edip beğen tuşuna basmayı unutmayın. Nur'un Dikiş Evi ile kanalımda Instagram ve Facebook'larımla beraber beni takip edin.